Evet, şikayetiniz nedir söyleyin bakalım.
Hocam baş, başkanlarımıza duyuru veriyoruz.
Heh.
Lütfen halı sahamızı açsınlar.
Bir yıldır bir yıldır bir yıldır tadilatta hiçbir şey yapılmamış.
Bir Evet evet.
Daha asfalt gibi yollar yani.
Bir haftaya
Siz daha önce burada maç yapıyor muydunuz?
Evet, burada hep maç yapardık.
Evet evet. Benim burada binlerce golüm oldu.
Senin.
Evet.
Tabii ben pro- profesyonel futbolcuyum.
Bizim bizim hatıra hatıra hatıralarımız burada yıkıldı yani.
Ha, ho- Başkanım dediler ki bir haftaya açacağız dediler. Tadilatı yapacağız. Bir yıldır daha hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Bakın yolları gösterin isterseniz. Daha yol yani.
Şu an hava flex var, bir şey gösteremiyorum maalesef.
Ha.
<laughs>
Yani gerçekten bıktık ya.
Çok teşekkür ederiz. Bi- Bizi de- lütfen dinleyin yani.
Teşekkür ederiz sesimizi duyurduğunuz için.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Evet, kim ilgileniyor bu konuyla?
Sağ olun.
Belediye mi bakıyordu? Kim?
Beli
Belediye ya da Bağlum Spor'un yönetimi.
yani o- onun gibi bir şey.
Ya tam bilmiyoruz biz de.
Evet, biz de bunu haber olarak paylaşıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yetkililere de sesimizi duyurmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Nasıl buldunuz Hatay Günü, onu da soralım.
Çok güzel festival yani, beğendik.
Memleket neresi?
Bizim mi? Bizim Irak. Ben Iraklıyım.
Sen?
Aynı abi, Türkmenim ben de.
Ha, sen Türkmen.
Evet.
Zaten sizin coğrafya. Zahter deyince zaten.
Evet evet Arap yani Arapça biliyoruz.
Aynen abi.
Aynen öyle.
Zahter deyince zaten değil mi?
Aynen öyle.
Kahvaltı yiyor musunuz zahter?
Z- zaten iyi zaten.
<laughs> Zahter.
Yiyorum abi zaten. Z Zeytu zaten.
Zahter de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Dağ kekiği olarak geçiyor.
Evet.
İçerisine zeytinyağını koyuyorlar. Biz nasıl ekmeğe reçeli banıyorsak onlar değil mi?
Aynen öyle. Evet evet o mis gibi sabahta olmazsa olmaz.
<laughs> Bayağı biliyorum bak, Hatay Hatay ezberlemişim artık.
Evet evet tabii tabii ki de tabii ki de.
Peki el sallayalım şöyle kameraya.
Görüşürüz, sağ olun bizi dinlediğiniz için.